Eğer orkidem açmıyor diyorsanız şimdi şu söylediğim şeyleri bir çek edin bakalım. Orkideniz en son ne zaman açtı? Çünkü orkideler çiçeklerini döktükten sonra bir 5 ay, 6 ay dinlenirler. Bu onların normal hakkıdır. Yani orkide sürekli çiçekli olacak diye bir şey yok. Ha, eğer orkideniz 6 ay oldu açmadı, 1 sene oldu açmadı, hatta bazıları 2 sene oldu açmadı diyorsanız o zaman beni iyi dinleyin. Bu orkide artık suçlu sınıfına girmiştir. Yani keyfine düştü, çiçek açmıyor. O zaman ne yapın biliyor musunuz? Orkideyi götürün, kocaman böyle bir dolabın içerisine koyun ve kapısını kapatın. Evet, suçlusun, cezalısın deyin. Açmayın. Bir gün açmayın. Ertesi gün gene açmayın. O açmadığınız günlerde güneşin doğmasını bekleyen orkide bakacak ki güneş doğmuyor. Kapalı dolapta tamamen karanlık. Birinci gün geçti, yok. İkinci gün geçti, güneş doğmuyor. Üçüncü gün gene doğmuyor. Orkide ne oluyor biliyor musunuz? Strese giriyor. Yani 3 gün üst üste güneşi hissedemediği zaman paniğe kapılıyor. Her canlı gibi o da öleceğini düşünüyor ve tek bir düşüncesi var o zaman. Çocuğum olsun, neslim devam etsin. Üçüncü günün sonunda orkideyi kapalı dolaptan çıkartın. Böyle aydınlık, havadar bir yere koyun ki orkideniz oh be desin ve büyük bir hızla çiçek sapı vermeye başlasın ki yeni çiçeklerim olsun. Az daha ölüyordum korkusuyla neslini devam ettirmek üzere çiçek açmaya teşvik olur. Bir usul daha var. O da ne biliyor musunuz? Orkidenin üzerine şöyle buzdolabının buzluğundan, derin dondurucusundan aldığınız buz küplerini koyun. 3 tane 4 tane kadar. Bunu arada bir yaparsanız o buz küpleri orkide saksısının üzerinde erirken köklere uyarı sinyalleri gönderecektir ve bu orkidenin çiçek açmasında faydalı olacaktır.